Malum İslam'da bizim klasik ilmihal kitaplarında ibadetler, bedeni ibadetler, mali ibadetler, hem bedeni hem mali ibadetler şeklinde böyle bir tasnif var.
Evet.
Bir de eskilerimizin şöyle bir şeyi var, ifadesi var bu ibadetlerin dışında. Derler ki ilim ve bilimle uğraşmak da aklın ibadetidir.
Evet. Evet. El ilmu huve ibadetül akl ya da kalp. İkisi aynı anlama gelir.
Dolayısıyla bu basiret
Ve firaset aslında aklın ibadeti. Şimdi yeri gelmişken, evet böyle ara sıra hocam müdahale et. Ben fazla ağır gitmeyeyim. Güzel oluyor. Şimdi yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Bak kavramlar dedik ya. Şimdi kalp mesela kelimesi bile konuşurken bazı zaman işte kalp bir yanlış, aslında yine kognisyonun yani insan bilişselliğinin bir adıdır. Kalp aklın başka bir adıdır yani. Akıl istidlali olması bakımından başka bir adı alır. Yani vicdan adını alır. Yani bizim kognisyonumuzun, bilişsel faaliyetimizin bir ifadesidir. Dolayısıyla bizim gelenekte özellikle Taşköprüzade'nin Miftah-ı Saadesi'nde bu geçer. El ilmu huve ibadetül akl. İlim aklın ibadetidir. Çünkü İslam'daki her ibadet belirli bir organın terbiyesine yönlendirilmiştir. Oruç, namaz, hac gibi. İlim doğrudan aklın ibadeti ve terbiyesidir. İbadet aynı zamanda terbiyedir. Mesela bu da göz önünde bulunması gereken bir şey. Biz ne ibadet ederiz? Bir kere bu ibadet aslında evrendeki her tür varlığın yaptığı bir şeydir. Yani ibadet şu demektir aslında. Bir şey ne üzere yaratıldıysa o şeyi sürdürmesi, o şeyi yapması onun ibadetidir, kulluğudur. İnsanın en temel mümeyyiz vasfı akıl olduğu için aklını kullanması da aslında onun ibadetidir, onun kulluğudur. Ve bu kulluk aynı zamanda terbiyedir. Yani sınırında, terbiye aslında ne demektir biliyor musunuz? Bir şeyi sınırında tutmak demektir. Yani insan eğer aklını ibadetle terbiye etmiyorsa aklını sınırda tutamaz. İşte böyle yıkıcı bir hal alır. Yani akıl bu açıdan, ibadet bir açıdan aklın terbiyesidir. Din bu anlamada gelir, terbiye etme, sınırında tutma yani.
hocam siz kitaplarınızdan birinde bu meseleye akıl, ibadet meselesine değinirken şöyle bir şeyiniz var. Nasıl ki namaz kılmak için tahir olmak, temiz olmak gerekiyorsa aklın ibadetinin de sahih olması için aklın temizliğine ihtiyaç vardır diyorsunuz.
Evet, ahlak. Tabii.
Evet.
Yani hepsi bu iç içe birlikte. Yani din aklın terbiyesidir derken bizim ulema kastettikleri bu. Yani terbiyeyi biz çok basit anlamıyla oturup kalkma, konuşma değil, sınırında durma, sınırında tutma olarak. Yani bir terbiyesiz bir çocuğa niye terbiyesiz dersin? Oturma kalkmasını bilmiyor. Yani sınırında değil.
Sınırında durmuyor. O açıdan terbiyeyi sınırında durma, sınırında tutma olarak görürsek ibadetin çok işlevsel bir şey olduğunu, çok hayati bir şey olduğunu anlarız. Yani oruç ibadeti, hac ibadeti, namaz, ticaret, yani tüm ibadet ki hepsi ibadettir bunların. Müslümanın tüm yaşam mı ibadettir. Bunlar aslında hep sınırında durma. Haram dediğimiz, yani haram da sınır demek biliyorsunuz. Her şeyi sınırında tutmak. Çünkü öbür türlü düzeni, nizamı sağlayamazsınız. Mesela güneş, ben çok döndüm, 13, 5 milyar yıldır dönüyorum deyip yolunu değiştirse yani terbiyesizlik yapmış olur. Ne demek o? Yani sınırını çiğnemiş olur. Onun sınırı bellidir. O açıdan insanın da aklının sınırı dinle ya da terbiyesi dinle sağlanır. Ki bu da şunun içindir. Varlığı, mahlukatı aklın şerrinden korumak. Yani bu çok önemli. Akıl doğal sınırların ötesine taştığı için doğaya zarar veriyor. Bunlar üzerine konuşmanın, ayrıntıya girmenin gereği yok. Bunu görüyoruz zaten. Geçen bir yazı okudum. Kaç milyon ton çöp var sadece okyanus diplerinde, yani denizlerde çöp üretiyoruz, değil mi? Uzayda 80 milyon ton mu ne çöp var diyorlar. Neyse, şimdi bu çerçevede bakarsak olaya, bu basar, basiret ve firaset meselesi, bu körleşme dediğimiz, yani basiretin bağlanması ve firasetin paslanması meselesini aşmak için üzerinde durulması gereken bir konu diye düşünüyorum. Şimdi tabii